Selam arkadaşlar, merhabalar. 10. sınıf biyoloji, ekoloji konumuza uzaktan eğitim adlı çekimlerimizde devam ediyoruz. Biliyorsunuz sizde ben kalıtımı bitirmiştim. Kalıtımda yapmanız gereken tek nokta bol bol soru çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sorularınızı yine oluşturduğumuz WhatsApp gruplarından bize atabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Oradan biz sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Bugün 10. sınıf biyoloji müfredatının son konusu, yani son ünitesi aslında ekoloji. Ekoloji bir çevre bilimidir arkadaşlar. Canlı, cansız bütün çevredeki, dünya üzerindeki, biyosferdeki canlıları inceleyen nedir arkadaşlar? Bilim dalı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi konumuza giriş yapalım. İlk olarak karşımıza neler çıkıyor? Karşımıza ekoloji ile ilgili temel kavramlar çıkıyor arkadaşlar. Bakın, ekoloji ile ilgili temel kavramlarda bilmemiz gereken zaten bu konu başlı başına sözel bir konudur gençler. Kavram kargaşası yaşamak istemiyorsanız benim burada özellikle altını çizdiğim, değindiğim noktalara sizler de bir bunu ödev olarak algılayın. Defterinize muhakkak ben anlatırken gerekli yerleri not edin arkadaşlar. Ekoloji ile başlayalım. Ekoloji denildiğinde sevgili gençler neyi bilmemiz gerekiyor? Bakın, canlıların birbirleri ve cansız çevreyle olan ilişkilerini inceleyen bir geniş bir bilim dalıdır gençler. Bunun içerisinde özellikle bize sınav anlamında karşılaşacağımız birçok nokta çıkıyor. İlki bunun nedir? Popülasyon. Bakın, popülasyon kavramını çok duyacaksınız. Popülasyon kavramına şöyle altlarını belirginleştirelim. Popülasyon nedir? Popülasyon belirli bir bölgede yaşayan aynı tür canlıların oluşturduğu topluluktur. Örneğin Van Gölü'nde yaşayan inci kefalleri bir popülasyondur. Bakın, bunu örnek alabiliriz. Van Gölü'nde inci kefalleri, veyahut arkadaşlar işte Aladağlar'da yetişen bir bitki türü, işte Aladağlar'daki laleler diyebiliriz. Veyahut işte Karadeniz'deki balıklar denildiğinde biz bir bölgede yaşayan aynı tür canlıların oluşturduğu topluluğu aklımıza getirmiş olacağız. Komünite nedir gençler? Komünite ise birden fazla popülasyonun oluşturduğu topluluk. Yani örneğin deniz popülasyonundaki işte balıklar veyahut kara popülasyonundaki bitkiler. Bunların hepsi bir araya gelerek komüniteyi oluşturacak arkadaşlar. Ekosistem, ekosistemi duyacaksınız.
Birden fazla komünitenin bir araya gelerek oluşturduğu cansız çevreyi de içine alan bölgedir. Bakın, birden fazla komünitenin bir araya gelerek oluşturduğu cansız çevreyi de içine alıyor arkadaşlar. Örneğin biz ne diyebiliriz buna örnek olarak? Bir dağ ekosistemi, işte bir göl ekosistemi, deniz ekosistemi örneğini biz burada verebiliriz sizlere. Biyosfer, bakın önemli kavramlardan biri de bizim için biyosferdir. Bunu bilmeniz gerekiyor gençler. Dünya üzerinde canlıların yaşayabildiği en büyük ekosistem. Aslında en büyük ekosisteme bakıldığında arkadaşlar şöyle şöyle tekrardan başlayalım. Biyosfer tüm bu ekolojiyi de, popülasyonu, komüniteyi hepsini içerisine alan önemli bir katman da diyebiliriz biz buna. Habitat nedir? Canlıların hayatsal faaliyetlerini doğal olarak sürdürebildikleri yaşam alanı. Yani hepimizin yaşadığı bir bölge vardır değil mi? İşte hepimizin kendine ait bir evi vardır arkadaşlar. Veyahut canlılar olarak baz aldığımızda habitat nedir arkadaşlar? Bir örneğin aslan sürüsünün habitatı ormandır değil mi? Bir geyik sürüsünün habitatı ormandır arkadaşlar. Bu şekilde bunu düşünebiliriz. Ekolojik niş. Bakın ekolojik nişin içinde bir iş geçiyor. İş kelimesi. Bir canlı türünün ekosistemdeki görevi. Yani örneğin besin zincirini size anlatırken ne diyoruz? Şu şekilde bizim katmanlarımız var değil mi? Şöyle en sağ tarafta da ayrıştırıcılar var mesela arkadaşlar. Ayrıştırıcılar. Ayrıştırıcılar ne yapıyor? Buradaki özellikle katmanlardaki bileşikleri ne yapıyor? Ayrıştırarak tekrar doğadaki döngüye katıyor. Örneğin ayrıştırıcıların doğadaki ekolojik nişi ne yapmaktır arkadaşlar? Organik maddeleri parçalayarak tekrar doğaya kazandırmaktır. Yine bizim karşımıza burada ekosistemdeki canlıları biyotik faktörler ve abiyotik faktörler olmak üzere ne yapıyoruz? İkiye ayırarak inceliyoruz sevgili gençler. Burada karşımıza canlı ve cansız faktörler olmak üzere iki tane olay çıkıyor. İlki biyotik faktörler, yani biz buna aynı zamanda karşımıza çıkan canlı faktörler. Canlı faktörler. Peki bunlar nelerdir? Doğadaki canlı olan, yani üretken olan grup kimlerdir? Üretken olan grup ototrof üretici, heterotrof tüketici, saprofit bunun bir diğer adı ayrıştırıcı, Ayrıştırıcıdır arkadaşlar. Ya da karşımıza çürükcül canlı olarak da geçer. Çürükcül. Bunları da ben anlatırken sizler not alabilirsiniz. Saprofitler bir diğer adı ayrıştırıcı yani çürükcül olarak karşımıza çıkacak. İlk grubumuz, ilk canlı grubumuz, biyotik faktörümüz ototroflardır. Biz bunu zaten üretici olarak biliyoruz sevgili gençler. Bütün o ekosistemdeki besinin kaynağını kim yapar? Üreticiler yapar arkadaşlar. Üreticiler deyince aklımıza zaten gelecek ilk grup kimlerdir? Bitkilerdir değil mi arkadaşlar? Bitkiler üretir, bizler tüketiriz. Besinin kaynağını bu şekilde alınız. Peki neyi neye dönüştürüyorlar gençler? İnorganik maddeyi organik madde haline getiren canlılardır. Yani bunlar şunu yapar mı? Fotosentez yapar anlamına geliyor. Fotosentezde biz karbondioksit, su, besin artı oksijeni üretiriz değil mi arkadaşlar? Burada kastettiği karbondioksit ve su inorganik maddedir. Besin artı oksijen organik maddedir. Yani sana diyor ki ototrof yani üreticiler inorganik maddeleri kullanarak organik madde üretirler. Buradaki şu organik maddedeki besin C6H12O6'dır arkadaşlar. Yani bu glikozdur. Bunu da unutmayacağız. Şimdi <coughs> devamına baktığımızda inorganik maddeleri bunlar arkadaşlar çevrim yaparken ışık enerjisi ve klorofil pigmenti kullanarak organik madde haline getiriyorlar. Bu yüzden biz bunlara ne diyoruz? Fotoototrof canlı diyoruz arkadaşlar. Tekrarlıyorum. İnorganik maddeleri organik madde haline getirirken şurada ben klorofil ve güneş ışığını kullanıyorum. Bu dönüşümü yapan canlılara da fotoototrof canlı diyorum gençler. Zaten biliyorsunuz bunlar fotosentez yaparak da besleniyorlar. Kimler ototrof üretici dersem şunları bilmeniz gerekiyor. Üreticiler bazı bakteriler olabilir gençler. Algler, mavi yeşil algler, siyanobakteriler diye de geçer ve bitkiler. En önemli 3 grup, en önemli üreticiler bunlardır arkadaşlar. Şimdi tabii ki bir de bu olayın farklı bir versiyonu var. Biz inorganikleri kullandık, organik fotosentezleri ürettik ve bunlara fotoototrof dedik arkadaşlar. Bir de kemoototrof kavramı var. Bakın kemoototrof kavramına gelirsek gençler bu da şudur. Yine inorganik maddeleri oksitleyerek açığa çıkardıkları enerjiyle organik madde üreten canlılara da kemoototrof canlı diyoruz. Aslında bunlar bir nevi kemosentez yapıyorlar. Kemosentez normalde 12. sınıf konusudur arkadaşlar. Fakat neyi bilmeliyiz en azından biz?
İnorganik maddeleri oksitleme. Yani sen herhangi bir inorganik maddeyi, örneğin karbondioksiti oksijenle yakıp ne yapıyorsun? Açığa çıkan enerjiyle organik maddeyi üretiyorsun. Şunu bilmenizi istiyorum. Özellikle aşağıdakilerden hangisi kemototrof canlıdır denildiğinde yine bazı bakteriler kemototroftur ve bazı arkeler nedir arkadaşlar? Kemototrof olarak karşımıza çıkıyor. Ve bu iki grubun ikisi de nedir gençler? Prokaryot, yani basit yapılı canlılar olarak karşıma çıkıyor. Basit yapılı canlılar arkadaşlar ne olarak bileceğiz o zaman biz bunu? Kemototrof yapan canlı bilebiliriz. Devam edelim şöyle. Evet, ikinci bizim biyotik faktörlerimizden heterotroflar, tüketiciler. Bunda zaten bir ayrıntı yok gençler. Burada şunu bilsek bizim için kafidir. Heterotrof tüketici, tüketen, yiyen anlamında kendi besinini kendi üretemeyip dışarıdan hazır alan canlılardır. Ben böyle çiziyorum gençler. Siz de videolarda çizili yerleri muhakkak bir ders notu şeklinde defterinize geçiriniz. Bu size bir ödev olsun. Heterotrof tüketicilere yine bazı bakteriler tüketicidir gençler. Arkeler de tüketicidir. Bazı protistalar demiş. Yine protistaların içerisine amipler işte girebilir gençler. Ne girebilir? Cıvık mantar grupları girebilir. Mantarlar ve hayvanlar en önemli tüketici gruplarıdır. Hani bitki karbondioksit, suyu kullanıp besin artı oksijen üretmiş diye arkadaşlar. Buradaki besin glikozdur ve ne yapar? Heterotrof canlılar bu glikozu kullanırlar. Heterotrof canlılar glikozu kullanırlar. Bunu da unutmayacağız. Son bizim biyotik faktörlerimizin, yani canlı olan faktörlerimizin üçüncüsü saprofittir arkadaşlar. Saprofitin bir diğer adı ayrıştırıcı, bir diğer adı yanına yazınız çürükçüller. Çürükçüller arkadaşlar. Saprofitler, ayrıştırıcılar, çürükçüller. Peki bunlar ne yapıyor gençler? Bunların en önemli özelliklerinden biri ayrıştırıyor bu vatandaş, ama neyi ayrıştırıyor? Şimdi özellikle benim hücremde ürettiğim ve hücre dışına salgılayabildiğim bazı maddeler vardır ve bunların da kendilerine özgü sindirim enzimleri vardır gençler. Bakın burayı unutma. Neyleri varmış? Sindirim enzimleriyle. Ne yapıyorlar arkadaşlar?
Organik maddeleri hücre dışında, bak hücre dışında, içinde değil, parçalayarak hücre içine aldıktan sonra inorganik madde haline getiren canlılardır. Yani şöyle bir dönüşüm yapabilir mi bana? Saprofit canlılar organik maddeleri inorganik maddelere çevirirler. Bunu söyleyebiliriz gayet rahatlıkla. Saprofit ayrıştırıcılar en önemli özelliği hücre dışında sindirim yapabilen enzimleri vardır. Ve bu enzimler sayesinde ne yapıyorlar arkadaşlar? Organik besinleri inorganik maddelere dönüştürüyorlar. Örneğin bir glikozu alıyor, neye dönüştürüyor? İşte yapısındaki karbondioksit ya da suya dönüştürebiliyorsa biz bu canlıya ayrıştırıcı diyoruz. Kimlerdir? İşte bazı yine mantarlar ya da bakteriler ayrıştırıcı olabilir arkadaşlar. En önemli görevi, bak en önemli görevi şudur. Bunu muhakkak not alınız. Hatta görevi diye de yanına yazayım. Görevi şudur arkadaşlar. Ölmüş canlı kalıntılarını, canlıların atıklarını parçalayıp doğaya yeniden kazandırırlar. Örneğin ölmüş bir hayvan düşünün, toprakta ölüsü kalmış bunun. O hayvanı ne yapıyor arkadaşlar? Sindirim enzimleriyle parçalıyor ve artıklarını doğaya yeniden farklı şekillerde kazandırıyor. Bunu da ne yapacağız? Önemseyeceğiz. Madde döngüleri için çok önemlidirler. Ototrof canlılar için ham madde üretimini yaparlar arkadaşlar. Bak, ototrof canlılar için ham madde üretimi. Ototrof canlılar normalde neyi kullanıyordu? İnorganik canlıları kullanarak organik üretiyorlardı. İşte bu ham madde teminini kimler yapıyor? Bu saprofit denilen vatandaşlar yapıyor arkadaşlar. Bunları da unutmayacaksınız. Buradaki noktalar bizim için şu an için yeterli gençler. Dediğim gibi tekrardan şu sindirim enzimine odaklan. Buradan sana soru gelebilir denemelerde veyahut taramalarda sorarım. Veyahut sana görevini, işte ölmüş bitki artıklarını ya da hayvan artıklarını doğaya kazandırır diye size bunları sorarız gençler. Buraya da dikkat edeceğiz. Evet, şimdi bakın bu soruya hep birlikte bir bakalım. Ekosistemin biyotik faktörleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş arkadaşlar. Bakın biyotik faktörleri öğrendik. Biyotik faktörler deyince aklımıza kimler gelecekti? Üreticiler, ototroflar, tüketiciler, heterotroflar, saprofitler, ayrıştırıcılar olarak karşımıza çıkıyor. Hangisi söylenemez diyor. Hep birlikte bence bu soruyu çözelim. Sizler de yapabilirsiniz. Öğrendik.
Saprofit yani ayrıştırıcılar organik maddeleri hücre dışı enzimler ile parçalarlar. Evet arkadaşlar, biraz önce söyledik değil mi? Organik maddeleri ne yaparlar dedik? Parçalayarak hücre dışı enzimlerle sindirirler diye size zaten ne yaptık? Bakın en son işlediğimiz konuydu zaten, bahsetmiştik gençler, burayı önemseyeceğiz. Şimdi gidelim, bakın bunda sıkıntı yok o zaman değil mi? Zaten az önce gördüğümüz konuydu. Bunun doğruluğundan şüphemiz yok. Bize yanlışı soruyor. Fotoototrof ve kemoototroflarda bulunan klorofil organik madde üretimini sağlar diyor arkadaşlar. Bakın fotoototrof ve kemoototroflarda bulunan klorofil organik madde üretimini sağlar. Biz klorofil pigmentini bakıldığında üretici grup olduğu için sadece fototroflar için konuşabiliriz. Klorofil pigmenti kimyasal maddeleri oksitleyen kemoototroflarda bulunmaz arkadaşlar. Bakın burada bir sıkıntı var o zaman. Biz devam edelim, en sonuna geliriz. Bazı bakteri ve bazı mantarlar saprofittir. Evet, saprofit ayrıştırıcı olduklarını biliyoruz arkadaşlar. Heterotrof canlılar organik maddeleri dışarıdan hazır alırlar. Evet, bizler tüketiciyiz, insanlar değil mi arkadaşlar? Hayvanlar, mantarlar organik maddeleri dışarıdan hazır alırlar. Doğrudur. İnorganik maddeleri oksitleyen canlılar kemototroftur. Doğru arkadaşlar. İnorganik maddeleri, yani örneğin bir karbondioksiti ben oksijen ile yakıyorsam, yani oksitliyorsam bu tarz canlılara kemototrof canlı diyordum. O zaman burada benim kafamı karıştıran hangi şık var? Bursa şıkkı var. Tekrar değiniyorum. Fotoototrof ve kemototroflarda bulunan klorofil. Burada bir kere klorofil sadece kimde bulunuyormuş? Üretici canlı olduğum için fotoototrofta bulunuyormuş. Çünkü bunlar ben biliyorum ki ne yapıyor arkadaşlar? Bunlar fotosentez yapıyor. Ve fotosentez yapabilmeleri için neye ihtiyaçları var? Klorofile ihtiyaçları var. Ama bu canlılar ne yapıyor? Bu vatandaş sadece oksitleme, yani oksijen ile yakma yapıyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde çözdük sizinle. Evet. Heterotrof ve saprofitleri de işleyerek biz aslında neyi bitirmiş olduk arkadaşlar? Biz burada normal canlı faktörlerimizi bitirmiş olduk. Evet. Şöyle devam edelim konudan. Geldik abiyotik faktörlere. Şimdi abiyotik faktörler biyotiğin tam tersidir gençler. Bakın ekosistem üzerinde bulunan cansız faktörlerin tümüne ben zaten abiyotik faktörler diyorum. Bunlara bakıldığında işte karşınıza ışık gelebilir. Ne gelebilir gençler? İşte iklimdir, topraktır, sudur.
Bu tarz maddeleri de biz abiyotik faktör olarak işleyeceğiz gençler. İlk cansız faktörümüz, bak dikkatinizi çekerim. İlk abiyotik faktörümüz ışıktır arkadaşlar. Işık. Peki ışık neler yapıyor? Özellikle ışık biraz önce değindiğim gibi arkadaşlar fotoototrof, ışık enerjisini kullanarak madde üreten canlılarda inorganik maddeleri kime dönüştürüyor? Organik madde haline getirerek besin üretmesini sağlıyor. Yani ben size şöyle açık bir şekilde göstereyim. Şimdi zaten fotoototrof canlılar inorganik madde olan karbondioksit ve suyu kullanarak C6, H12, O6 dediğim, yani bu bir nedir arkadaşlar? Karbonhidrat monomeri, glikoz ve kimi üretmiş oluyor? Oksijeni gençler üretmiş oluyor. Tabi bu esnada benim için reaksiyonumda bir ışık gerekiyor. Güneş ışığı gerekiyor. Sonra bir de ne gerekiyor? Klorofil pigmenti gerekiyor. Klorofil pigmentini bir önceki soruda nasıl gördük? Fotoototroflarda görülür dedik. Kemototroflarda yoktur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Işık nedir? O zaman temel besinlerimizin üretiminde görev alıyor. Doğrudur. Glikozun üretiminde görev aldı arkadaşlar. Bazen gençler yüksek enerjili ışınlar canlıda mutasyonlara, yani neye neden oluyor gençler? Gen dizilimimizdeki değişmelere, kalıtsal değişmelere neden olabiliyor. Şöyle söyleyelim. Bir de hayvanlar için tabii ki nedir? Faaliyetleri önemlidir. Bazı hayvanlar arkadaşlar ışık olduğunda aktifken bazıları karanlıkta aktiftir. Ya da birçok bitki çiçek açma zamanını yine neye göre ayarlıyor? Işığa göre ayarlıyor diyeceğiz. Yani ışığın gençler bitki üzerinde de ve hayvanlar üzerinde de etkisi büyüktür. Ama en önemli etkisi fotoototrof üretici canlılar üzerindeki besin üretme etkisidir gençler. Bunları da unutmayalım. Önemlidir. Geçtik kime? Bir diğer abiyotik faktör olan sevgili gençler sıcaklığa geçtik. Şimdi sıcaklığın şöyle bir özelliği var gençler. Şöyle biraz daha şöyle yapalım. Sıcaklık ne açıdan önemlidir? Şöyle anlatayım ben size sıcaklığı. Özellikle benim bir sürü gerçekleştirdiğim vücudumda metabolik faaliyet vardır ve bu metabolik faaliyetler sıcaklık doğrultusunda ve enzimlerin etkinliğinde gerçekleşir gençler. Yani bakıldığında sıcaklıkta bir kere benim karşıma ne çıkıyor? Hangi kelimeyi önemsemem lazım? Enzim. Bakın enzim. Bütün canlılarda enzimler ortaktır ve enzimler yüksek sıcaklıktan etkilenirler arkadaşlar. Tamam mı? Özellikle nasıl söyleyebiliriz mesela?
Canlının yaşam yerindeki sıcaklığın değişmesi örneğin canlı yaşamını olumsuz etkileyebilir. Bu yüzden bizler kendimize uygun, kendi metabolizmamıza uygun sıcaklıkta yaşamamız gerekiyor değil mi arkadaşlar? Örneğin kutup ayıları yüksek soğukluklarda yaşayabiliyorlar. Biz kendimize göre ortamlarda rahatlıkla ne yapabiliriz? Vücut ısımıza uygun yerlerde yaşayabiliriz arkadaşlar. Bakıldığında sıcaklığın vücut boyutlarında bakın. Vücut boyutlarında etkisi vardır. Şöyle etkisi var arkadaşlar. Örneğin sıcak bölgede yaşayan canlılar vardır. Daha çok nedir işte bunlar? Böcek, kertenkele gibi hayvanlar. Soğuk bölgelerde yaşayan akrabalarına göre çok daha büyük olarak karşımıza çıkacak. Yani sıcaklık vücut boyutlarında etkilidir gençler. Sıcak bölgelerde yaşayan böcek olsun, kertenkele, yani araknit grubu dediğimiz eklem bacaklı grupları biraz daha diğer bölgelere göre daha boyut olarak büyüktür. Bunun için de şu kavramı da vermemiz gerekiyor. Bazı canlıların vücut sıcaklığı sabit değildir gençler. Vücut sıcaklığı çevre sıcaklığı ile paralel olarak değişen canlılara biz soğukkanlı canlı diyoruz. Değişmeyerek sabit kalanlara ise sıcakkanlı canlı diyoruz. Örneğin bizler memeliler sıcakkanlı canlı grubuna giriyoruz arkadaşlar. Soğukkanlı canlı grubuna da örneğin yılanı örnek verebiliriz. Soğukkanlı canlılar dünyanın her yerinde yayılış göstermiyor arkadaşlar. Ve bazıları soğuk mevsimlerde de kış uykusuna yatabiliyorlar diyebiliriz. Sıcaklık da bu şekilde gençler. Sıcaklıkta tekrar değineceğim nokta şudur. Hani bizim için önemli olan nokta şöyle söyleyeyim. Vücudumuzdaki metabolik faaliyetlerin gerçekleşebilmesi için enzim gerekiyor. Bu enzimler de en iyi çalışabildikleri bir sıcaklık aralıkları vardır her zaman. Ben size bunu şöyle bir örnekle açıklamak isterim. Şöyle en azından şurada grafik şeklinde vereyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Örneğin bizim vücudumuzda bir sıcaklık eğrisi vardır. Şöyle hemen göstereyim. Şimdi enzimler protein yapılıdır. Bakın proteinler vücudumda en çok bulunan organik bileşiklerdir arkadaşlar. Şöyle bir eğri görebilirsiniz sorularda. Eğri görebilirsiniz bazen. Nedir arkadaşlar? Buradaki olaya ben bir optimum Sıcaklık diyorum. Şu aralığa da işte 36-37 santigrat derece diyorum. Şurası da işte 50 santigrat derece olsun. Şimdi bütün enzimler belli sıcaklık aralıklarında çalışırlar ve protein yapılı olduklarını unutmayın arkadaşlar. Protein yapılı olduğu için bunlar ne yapıyor? En iyi 36 ya da 37 santigrat derece aralığında çalışıyorlar. Bundan sonraki yüksek sıcaklıklarda örneğin 50, 60, 70 gibi yüksek santigrat derecelerinde ne oluyor? Enzimler protein yapılı olduğu için benim vücudumdaki enzimler harabiyete uğruyor arkadaşlar. Enzimlerin çalışmaması demek vücudumdaki metabolik olayların düşmesi, yani hiçbir faaliyet göstermemesi anlamına gelecektir. Bu da bu şekilde olsun. Evet. Şöyle devam edelim. İklim bir diğer bizim neyimiz? İklim bir diğer bizim abiyotik faktörümüz gençler. Nasıl? Hani biz tanım olarak sadece bilelim. Belirli bir bölgede uzun zaman aralığında etkili olan atmosfer koşullarına iklim diyoruz. İşte bu daha çok biraz coğrafik bir bilgi gibi oluyor. O bölgenin yükseltisi ve denize göre konumu da iklimin oluşması üzerinde etkilidir. Yani siz burada bunun daha çok bir abiyotik faktör olduğunu biliniz arkadaşlar. Bir sonraki cansız faktörümüz toprak. Bakın toprak yine cansız bir faktör olarak karşımıza çıkar gençler. Kayaların su, rüzgar ve sıcaklık etkisiyle parçalanması sonucu ortaya çıkıyor. Burada da işte karşımıza toprak çeşitleri: humuslu, kumlu, kireçli ve kirli toprak. Burada bu kısmı bilmemiz sınav açısından bizim için bir adım daha önemlidir gençler. Humuslu toprak özellikle bol miktarda besin içeren bitki gelişimine en uygun topraktır. Bak, bol miktarda besin, bol miktarda hani o ayrıştırıcıların kimyasal enzimleriyle salgıladıkları maddeler vardı ya arkadaşlar. İşte orada bu humuslu toprakta bu sindirim enzimleriyle ayrıştırılan maddeler çok daha fazla. Bu yüzden biz ne diyoruz? Bitki gelişimine en uygun toprak budur diyoruz. İkincisi kumlu toprak. Ozmotik basıncı çok yüksek olan ve bitki gelişimi için en elverişsiz topraklardır. Elverişsiz olduğunu bilelim. Kumlu topraklar ozmotik basınç çok yüksek olduğu için arkadaşlar, yani burada su çok yüksek olacak. Bitkinin hücre içerisine aldığı su miktarı fazla olduğu için belli bir süre sonra bitki fazla sudan dolayı ne olur arkadaşlar? Fazla sudan dolayı etkilenir ve çürümeye başlar. Bu yüzden elverişsiz topraklar olarak karşımıza çıkar.
Kireçli toprak, kireç miktarı fazla olan topraklardır adı üzerinde. Bunda pek bir ayrıntı yok arkadaşlar. Killi yine kil dediğimiz o maddenin fazla olduğu topraklardır. 4 tane toprak türünü biz ne yapıyoruz? Özellikle biliyoruz. Bizim için en önemlisi belirttiğim gibi humuslu toprak, özellikle besin maddelerini çok içermesi açısından en uygun toprak olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, şöyle ilerleyelim gençler. Şimdi mineraller var. Mineraller de yine nedir? Özellikle bizim abiyotik faktörlerimizden biridir gençler. Abiyotik faktörlerimizden biridir. Canlılar tarafından bir kere mineraller üretilmiyor gençler. Mineraller inorganik maddelerdir. İnorganik maddelerdir. Yani biz bunları dışarıdan hazır olarak alırız. Canlı bunu üretemiyor arkadaşlar. Yine görevi canlı vücudunda yapıcı, onarıcı ve düzenleyicidir. Yani vücudumda yaraların iyileşmesinde işte onarıcı olarak bazı enzimlerin yapısına katıldığı için yapıcı olarak ve düzenleyici olarak karşıma çıkacak arkadaşlar. Şimdi gençler biz devam edeceğiz. Kısa bir şeyden sonra su ile inorganik bileşiklerden ve abiyotik faktörlerden devam edeceğiz arkadaşlar hemen.